Kalpler, şimdi ben bu parayı kavanozların altına koyacağım. Birinde görünecek, birinde görünmeyecek. Tamam mı? Başlıyorum. Yani para kaybolacak ama hangi kavanozda kaybolacak bilmiyorum. Bakalım. Şimdi önce boş kavanozun içine koyalım. İçinde su yok. Para görünüyor mu? Herkes görüyor mu?
Görünüyor. Görünüyor.
Görünüyor değil mi?
Görünüyor.
Peki şimdi o zaman bir de ne yapalım? İçi su dolu kavanozun altına koyalım. Koyuyorum. Aa.
Görünüyor.
Peki, peki karşıdan bakınca görünüyor mu?
Görünüyor. Görünüyor. Hayır.
Oturarak bakınca görünüyor mu?
Ee, üstte gel.
Buradan bakınca, bakın buradan bakınca ben göremiyorum.
Görüyorum. Görüyorum.
Sen görüyor musun Dora?
Ben görüyorum.
Sen görüyor musun?
Ben böyle ince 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 yerden böyle sarı bir şey var yuvarlak.
Görünüyor mu? Tepeden bakınca görünüyor ama tepeden bakmayıp buradan bakınca ne oluyor?
Birazcık görünüyor. Ben görüyorum.
Görünmüyor.
Ben görüyorum.
Bakın minik kalpler görünmüyor.
Ben görüyorum. Bakın şurada.
Neden biliyor musunuz? Neden görünmüyor biliyor musunuz? Kırınım gerçekleşiyor çünkü. Su ışığı kırıyor. Bak boş kavanozda, boş kavanozda nasıldı?
Öğretmenim burada.
Koy boş kavanozu buraya. Koy. Koy boş kavanozu paranın üstüne Öykü. Koy. Hayır. <laughs> Kavanozu paranın üstüne koy. Kava- kavanozu paranın üstüne koy. Heh, koy. Evet. Gördünüz mü?
Nerede?
Görünüyor. Şimdi dolu kavanozu koyalım paranın üstüne.
Öğretmenim neden?
Bırak parayı. Bak. Aa, yok oldu.
Öğretmenim.
Yok oldu.
Ama içine.
Bak. Yok.
Evet.
Karşıdan bakınca görünmüyor değil mi? Camın içinde su var ve kırınım gerçekleşiyor.
Öğretmenim.
Işık kırıldığı için para görünmüyor.
Böyle görünüyor.
Değil mi minik kalpler?
Öğretmenim.
Demek ki buna cam sebep oluyor. Çünkü tepeden bakınca görüyorum.
Öğretmenim çünkü. Öğretmenim çünkü yansıyor.
Karşıdan bakınca cam kırıyor ışığı, değil mi?
Öğretmenim çünkü altından yansıyor.
Su. Evet. Gördünüz mü?
Yansıma deneyi. Ben Yani parlamaya neden olmayı. Su.